Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu oynuyoruz. Minecraft'ın birinci bölümü. Bunu bir, bir sürü videolar çekeceğim. Hemen şöyle bir yerde başladık. İleride köy varmış. Hemen köye doğru gidelim. Kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. Hemen şöyle köye doğru gidelim. Durun, bir şey ayarlamayı unuttum. Şuradan neredeydi o? Koordinatları göster, aç olsun. Tamam. Hemen şöyle gidelim. Böyle köyü bir güzelce içindekileri alalım. Hemen. Demircisi vardır inşallah. Zaten büyük bir heh, bir tane var. Ha, bir tane daha var. İki tane demirci. Oy, çok güzel. Hemen şöyle demirciye gidelim. Sonra golemi keseriz. Hemen şöyle kapıyı aç. İçeri al şuradan. Uy, lootlara bak. Çok iyi. Bunu da al. Giy şunları. Kılıcı da alın hemen. Diğerine bakalım. İnşallah diğerinden de iyi çıkar. Hemen şöyle bakalım. Hemen uy, bundan da çok iyi çıktı. Her şeyi alayım da. Her şey tamam. Bir tane ekmeği yiyeceğim. Şimdi bir goleme gideceğim. Önce bir tane odun kırayım. Bir tane daha kırayım. Ya, balta yapmam lazım. Hemen kendime şöyle ba- balta yapayım bir tane. Bir tane böyle. Sonra bir tane de yapmam. Bir tane de balta. Şunu hemen bir kırayım. Sonra hemen buradan bir tane daha kırıp golemi öldürmeye gideyim. Golem. Golem nerede? Yok. O zaman bu tarafta. Herhalde. Şu an çok iyi benim şeyim. Golemi kestikten sonra bir tane de e, kalkan yaparım da golem nerede? Var zaten değil mi ben? Evet. Golem neredesin? Heh, golem aşağıdaymış. Hemen ona gidip keseyim. Çok da koşmayacağım. Yemeğim gider de oradaki samanlardan alabilirim. Golemdir burada. Daha buradaki yatakları da tıklamadık.
Gitme ya. Gidiyor böyle gıcık ediyor işte. Dur burada. Gel. Hop, nasıl vurdu la? Lan geliyor. O da yok. Tamam kaldırdı. Aslında gel böyle. Gel. Oo, nasıl vurdu ya? Neyse bilmiyorum, anlamadım. Golemin eli o kadar da uzun değildi. Neyse gidip eşyalarımı alacağım. Bir tane yatağa tıklamam lazım. Köyden hemen. Golem beni nasıl öldürdü ya? Neyse amacım oyunu bitirmek. Oyunu bitirdikten sonra öyle. Ama bu köyden gideceğim birazdan. Birazdan yap şey golemi falan öldürdükten sonra kendime yeni bir güzel ev yapacağım. Hemen şuradan alalım lootlarımızı girelim. Bunlar değil. Bu bir de bu. Tamam. Baltayı da aldık. Bunları da aldık. Bakalım. Her şey tam tamam. Yok ya, yapma şimdi. Canını azalsın ikisini de. Golem bittin sen. Al, al şunları da. Şöyle koy. Bekle gel. Dur dur. Ee, gel. Hayır. Ah, tamam. Hayır. Ya benim kafama bir golemi öldüremedim. Ha, delireceğim. O buraya gelemiyordu değil mi? Aynen. Geliyormuş. Heh. Dur orada sen. Heh ya. Şöyle bu kadar işi de yapamıyorum. Heh, öldü. Kaç tane verdi bakayım. O üç, ay, dört tane verdi. Tamam hemen bir tane kalkan yapacağım. Şuradan odunları kırayım da.
Diğer ha. Tamam, bir tane de kalkan. Aa, aslında heh. Göğüslük bir de kalkan. Tamam, sadece kaskımız eksik. Onu da bir yerden yaparız. Biraz yemek toplamak için e, şuradan sonra ay, demir diyorum ya. Yemek yemeğimiz olması için saman balyalarını kıracağım. Sonra onlarla da saman yapıp ekmek yapacağım. Hemen şöyle. Ha, şöyle şunları da saman yapalım. Tamam. Şimdi şunu al şuraya. Koy buraya. Şundan toplu da olması lazım. Şuradan hemen yapmaya başlayalım. elli bir tane oluyor. Bunlar bize bayağı bir yeter. Hemen yapalım. Kendime güzel bir ev yapacağım. Hala yatağa tıklamadık. Zaten ev yapacağım için. Ama bir tane yatak alacağım. Yap, yaptım şöyle. Meşale, meşale de önemli. Meşaleleri de toplayalım. Hemen başka. Şunları da toplayalım. Toplayayım hemen. Şöyle al. Tamam. Bunları da alayım. Tamam, sonra bir tane şuradan yatak alıp odun toplamaya başlayacağım. Neredesin yatak? Bir tane yatak. Tamam. Artık odun toplayabilirim. Hatta buradan bir başlayayım. Ev yapımı için. Bir sürü odun gerekecek. Evi büyük yapacağım. Yok, o değil. Hemen söyleyeyim. Bayağı bir üç dört stek toplamam lazım. Hava kararmaya başladı. Gece oluyor. Hemen şimdi şunu da Gece oluyor. Hemen ben yatağımı alıp yatayım. Yatağım nerede burada? Hadi gece olmadı mı? Uyu. Hı, uyudu. İlk günümüzü tamamladım. İlk günümüzü tamamladık. Hemen şöyle kırmaya devam edelim. İkisi de yeter gibi duruyor. Ama yine de bakacağım. Hemen şöyle dönüştüreyim. Biraz daha toplamam lazım. Hemen biraz daha toplayayım. Tamam. Bu kadar yeter. Ve çok lazım ya. Bu kadar da yetmez. Bir beş <laughs> ki. Ben de hep az söylüyorum. Ev çok lazım ev için. Onu da aldım. Hemen. Hemen devam edelim kırmaya. Biz oyunun başından demir set olduk. Tamam. Bu kadar yeter. Aha. Ama kemiğim yok. Kemiğim olsa verirdim işte. Kemiğimiz yok. Ama şöyle artık gidebiliriz. Şöyle artık yapacağımız yeri bulalım. Bence karşıda güzeldi. Karşıda yapabiliriz. Benim geldiğim adı. Bir tane tekne yapacağım. Tekneyle hemen gezebiliriz. Bir tane tekne yapsak yeter. Ben Minecraft'ı bayağıdan beri oynuyorum. O yüzden biliyorum. Şu, tamam iyi. Hemen şöyle tekneyi koyalım. Tekneye bin. Gidelim. Biraz şöyle.
Şöyle şurada inelim. Kır tekneyi. Tamam, tekneyi kırdık. Hemen şöyle yol alalım. Ekmek ye. Şuraya bir yere evimi yapacağım. Ama önce bir tane şey kürek yapmam lazım. Şuradan hemen şunu koy şuraya. Bunu buraya. Bunu böyle. Bunu da buraya, tamam. Küreğimizi de yaptık. Hemen kürekle kazma başlayalım. Biraz ev büyük olacağı için şuraları kaz kazacağım. Şuraları full kazacağım. Evimi havuzlu yapacağım. Yapamazsak bir sonraki bölüme yapacağım. Şura, şu, şu toprağı al şuraya. Şuraya koy bir. Heh. Biraz şunları da kazayım şöyle. Böyle yeter. Tamam. Tamam. Şimdi şuraları kaplamam lazım. Aa, hemen. Şurayı, şurayı kaz. Ondan sonra da koy. Başka yerden toprak kazayım şuralardan. Yine etmedi ya. İki tane kaldı. Onları alayım şuradan hemen. Hı. Tamam. Şurayı bir şöyle açtık. Ama daha çok yer düzelteceğiz. O yüzden hemen şurayı da şöyle kapatacağım da. Evet, burayı da kapatacağım. Ama biraz büyük olması için şuraları kıracağım. Evimin. Yok, buraları full kır.
Taşları da şunla. Tamam. Burası iyi. Şöyle. Buraları zaten direkt böyle dolduralım. Şunu da şöyle öyle, tamam. Neresiymiş orası? Tam şuraya. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Şunları da şöyle şöyle kır. Tamam. Bitti. Sadece şu, şu üstü kırmak kaldı. Onu da hemen kırayım. Kürek de kırılmak üzere. Hemen şöyle kıralım. Oldu. Tamam. Şunları biraz koyayım da güzel dursun. Şunları da kır. Tamam. Şöyle bir güzelleştirdik şurayı. Şimdi evimin boyu ne kadar olsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurada dursun. Bence ideal. Evet, havuzu da şuraya bir. On, on. Zaten niye ben uğraşıyorsam. Şöyle geleyim. Tam burası buraya koyayım. Evet, tamam. Evim bir şöyle. Hemen yapmaya başlayayım. Böyle iyi bence. Evet. Şunu şöyle koyayım. Şunu kır. Tamam. Burası kaçmış bakayım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, dört, beş. Ha, tamam böyle. Şuraya şunu kır. Hemen şunları da şöyle koyayım.
Daha buraya neler neler yapacağız. Futbol sahası, basketbol sahası. Daha çok şey yapacağız. Villalar. P U B G'deki Toki bile yapacağız. Daha belki zor. Tamam, evimin temelini attım. Şunları da kırayım. Öyle. Kırdık. Öyle. Hemen şöyle. Ben şunları şöyle şöyle koyayım. Yatağımda şöyle kalsın. Tamam. Dur. Gece oluyor. Şunu, şunu şöyle kır. Şöyle koy. Sonra ya bir tane kapı yapayım evime. Hemen şöyle. Tamam. Sonra artık buraları da doldurayım. Gece de oluyor zaten. Tamam, artık yatabiliriz. Ve ikinci gecemizi de tamamladık. Hemen şöyle. Şunları kıracağım. Çünkü odun israfı yapmayacağım. Şöyle oralara koymayacağım. Ben koymayı çok sevmiyorum. Sadece bura için koyuyorum. Tamam, şöyle bir şunları da yapayım da. Hemen şöyle. Tamam. Şunları yaptık. Artık sıra çatıda. Oralara odun, başka türlü odunlar yapacağım.
Odun bitti. Bir altmış dörtlük de alalım. Evimin üstünde cam yapacağım. Tamam. Şurası şöyle. Yeni bir misafirimiz gelmiş. İnek. Onu da keseceğim. Odun yetmeyecek gibi duruyor. Aslında ben yanlış yaptım. Şu ortayı boş bırakacaktım. Şöyle. İki taraftan da dörtlü yapayım. Bir, iki, üç, dört. Hah. Bakayım. Bir, bir, iki, üç, dört. Buradan kıracağım. Tam buradan. Evet. Şöyle. Şurası bir açık kalsın. İlk ben şunu bir, iki, üç, dört. Buradan şöyle yapayım. Tamam. Artık buraları kırabilirim. Aslında odun yetti. iki, üç. Burayı dolduracağız. Bir de şuraları da iki, üç, dört. Buranın hemen bir, iki, üç, dört. Yok yok. Abartı. iki, iki. Tamam.
Kaçlı oldu? bir, iki, üç, üçlü. bir, iki, üç. Bir tane kıracağım. Böyle. bir, iki, üç. Tamam. Hemen dışarıdan bakalım. Burada bir sürü odun var. Dışarıdan böyle gözüküyor. Şuraları da kıracağım. Ama şimdi değil. Şuraya da şöyle bir tane şu şu doğanın da şöyle içine kazıp bir tane akvaryum yapacağım. Çok güzel olacak. Ama şimdi bana odun lazım. O yüzden hemen odun kazmak için aç. Kum da lazım. Şuradaki kumları kazayım da. Önce taş lazım, doğru. Bir sürü taş lazım. dokuz tane fazla. Tamam, yeter. Kaç tane? dokuz olmuş da. Yine de alayım. Şöyle. Çubuk yok. Çubuk için bir tane böyle. Şöyle bir tane bu. Bir de fırın yapacaktım. Fırın. Ocak işte. Fırın. No, sen öl. <coughs> Şöyle. Tamam. Ya şunları birleştireyim. Bir tane yeni yapayım. Oldu. Tamam. Artık kaz. Ha, şunu biraz şöyle kalsa artık kum kazacağım. Bana kömür lazım olacak. Bir sürü kömüre ihtiyacım vardı. Kömür bulasıya kadar aslında odunla yakabilirim. on altı tane yetmez. Bize çok fazla lazım. Bunlar yeter mi? Yok. Tam bunları aldık. Bir de şuradakileri alalım. Evimiz doksan dörtte mi ne? Oraya geri gideriz. elli altmış tane olsun yeter. Kaç tane? elli iki, tamam. Biraz daha.
Tamam, altmış bir tane yeter. Hatta biraz fazla yaptık. Ama bir şey olmaz. Bu evimin bir yer yapayım öyle. Evimi bitireyim. Video bitecek. Hatta videoyu şimdi bitireceğim. Burada bitireceğim. Şunları şuraya, şunları şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın birinci bölüm videosu böyleydi. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hemen şuradan kaydet ve çık yapalım. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Bay bay.